Limonu yağı tamam değil mi?
Tamam Mert Bey.
Yine döktürmüşsün Mert.
Aşçımız sağ olsun. Bana kalsa yumurta bile kıramam ya. Ama servisi iyi bilirim.
Ona şüphe yok.
Ya nereden çıktı şimdi bu ya? Biz neyi kutluyoruz? Birinin doğum günü falan mı yoksa?
Birlikte yemek yemek için bir gerekçe mi olması gerekiyor Burak?
Yo, yani gerekmiyor da. Böyle durduk yerde...
Daha iyi bir planın mı vardı?
Yo.
Ee tamam o zaman daha ne? <laughs> Aa.
Ne oluyor Kerem?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsın Burak?
Sağ ol. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Burak, yerine oturur musun?
Yani bu yemeğin nedeni anlaşıldı. Aklınız sıra bizi Melek'le barıştırmaya çalışıyorsunuz öyle mi?
Ayıp oluyor ama.
Ne ayıp oluyor ya? Allah Allah, sen de mi bu işin içindesin Mert? Allah Allah. Çok komiksiniz ya.
Yeter artık Burak. Oturur musun yerine?
Oturmayacağım. Saçmalıyorsunuz çünkü. Siz ne karışıyorsunuz benim işime ya? Ben kreş çocuğu değilim, Melek hiç değil. Siz kendi işinize bakın, tamam mı? Hadi afiyet olsun.
Canım.
Ben de şimdi sizi çağıracaktım sofraya.
Yine mi mantı yaptınız hanım?
Ben sebze yapın demiştim Nimet'e.
Aa, sebze de var anne. Ama ben mantı da açtım. Öyle tereyağı, katı yağ falan yok.
Sağ ol, zahmet etmişsin.
Ne zahmeti baba, buyurun.
Ali Kemal yok mu?
Buralardaydı, gelir şimdi.
Sen geç sofraya Burhan Bey. Ben de şimdi geliyorum.
Beyaz eşyaların çoğunu yarın götürüp yerleştirecekler Füsun. Ustayla da konuştum. Salonun, çocuk odalarını falan mobilyalarını halledecek.
Çok masraf etme Ali Kemal. Her şey idare edecek kadar olsun. Lükse, ısrafa hiç gerek yok. Hı?
Her şey sizin rahat etmeniz için. Hiçbir şeyin eksikliğini çekmenizi istemiyorum.
Çok sağ ol.
Yalnız mutfak için baktığımız ankastre dolapların gelmesi biraz zaman alacakmış.
<laughs> Aman olsun canım, derdimiz o olsun.
Şimdi kapatmam lazım. Ben seni gene ararım, tamam mı? Hadi iyi geceler.
Kiminle konuşuyordun Ali Kemal?
Ustabaşıyla anne. Yarınki teslimatı hatırlattım da.
İyi yaptın. Hadi yemeğe.